Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bile ve çak parmağını. Olsun PP Mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi TT olabilir bakitim dipdirim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant.
Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok, benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdiriyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok.
Benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdireyim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok. Benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi piri benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdirim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Dellendim elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok. Benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi piri benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdirim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Dellendim elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok. Benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını. Olsun PP mori değil mi piri benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bakitim. Dipdirim benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Dellendim elime mic'teki tengeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok. Benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını.